Ses deneme 1, 2, 3. Evet, hoş geldiniz. Evet, Part 2 ile birlikteyiz. Part 2 biraz geç oldu ama olur böyle şeyler. Yani sesi biraz kısayım, size ses paslayacak birazdan. Olur böyle <laughs> şeyler diyeyim. Ve Part 2 ile başlayalım. Part 2 sınavda olmayacaktı. Sınavı da olacak kısmı sağ üstte hani çıkıyor ya böyle şey. YouTube'un telefonda değiştirdiler falan filan. Oraya da atarım. Hani o sınava çalışanlar varsa oradan yapsınlar. Bak şimdi nesneyle başlıyoruz. Nesnenin soruları ne, neyi, kim, kimi. Kim kimi sikiyor? Oradaki ilk kim özne için, ikinci kim, kimi ise nesne işte. Nesne iki gruba ayrılıyor. Bu sırada nesnenin olayı şu. Şey iş dedik. Özne işi yapan dedik. Bu da işten etkilenen. Hani şey gibi. Yok ya, bu örneği verirsem <laughs> bazı insanlar anlayacak. O yüzden boşver. Yani mesela vurursunuz ya kutuya. Kutuya vuran sizsiniz. Ama kutu göçer. İşte etkilenen o. Olay bu. Belirtili nesne ekli nesnedir derken işte buradaki ekli, hani sonunda eki olan, hani şu fark yani. Olay bu. Nesne farkı bu. Nesneyi nasıl fark edersiniz? Nesneyle şeyi nasıl fark edersiniz? Özneyi. Önemli olan budur. Ha, bu sırada belirtisiz nesneye de eksiz. Bu belirtili belirtisiz anlamına geliyor. Belirli belirtisiz. Şöyle ayırabilirsiniz. Bir baktınız yani o ne ki ve ne ve kim, zaten belirtili nesneyi bulmanız kolay olur. Buradan gördünüz. Ha ama bu sırada bazı şeyler tamlama olmuştur. Mesela okuldaki çocuğu olmuştur. Okuldaki çocuğu akıllı biriydi. Orada çocuğu hani nesne gibi düşünmeyin. Bakın özne. Ama yani o yüzden öyle bu dediğimiz <laughs> geri alıyorum. Burada şöyle anlayabilirsiniz. İşte dediğim gibi birisi etkileniyorsa o nesne oluyor işte. Mesela örnek vereyim. Anıl, bu Anıl kalsın elimizde. Anıl Kenan'a siktiret çekiyor. <laughs> O ne? Siktir çekiyor. Dediğimizde Anıl siktir çeken, siktir falan yapan, etkilenen de Kenan. Kenan'ın yüzüne söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da yani olay bu. Böyle ayırabiliyorsunuz. Yani ilk önce aslında bir cümle ögesi şey yapıyorsanız ilk önce yükleme, sonra özneyi bulmanız lazım. Sonra da nesne zaten geliyor. Olay bu. Dolaylı tümleç. Şimdi dolaylı tümlecin soruları nereden, nerede, nereye oluyor? Bu sırada gitmedi herhalde mikrofon. Dolaylı tümlecin olayları şu.
İşte bu hal eklerine alınan kelimeler dolaylı tümleç oluyor. E, A, D, da, den, dan eki almış. Ve yer belirtilmesi çok önemli. Bu yüzden kullanılır. Yer belirten yerler için kullanılır. <laughs> Çok saçma olmuş ama. Neyse. Örnekte teyzemden geldim. Ben geldim. Gizli özne ben. Of, mouse yapmak çok zor. Ben geldim dolaylı tümleç. İşte yok ben geldim diyorum. Teyzemden geldim dolaylı tümleç. Bu da yüklem. Yüklemi zaten belliydi, geldim. Burada dediğim gibi zaman içermediğine dikkat etmemiz lazım. Mesela akşama dönerim. Ne zaman dönerim? Akşama dönerim. Burada ne oldu? Bir yer belirtmedi. Bu nereden, mesela nereye dönerim? Akşama dönerim. Hani saçma oluyor. Ne zaman dönerim? Akşama dönerim. Burada ne oldu? Bu zarf tümleci oldu. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Dolaylı tümleç olmuyor. Olay bu. Fiilisinde içinde olup olmadığına dikkat etmemiz lazım. Neden? Mesela hastaneden gelenler hala iyileşmemişti. Burada şunu sormanız lazım. Burada bariz değil mi? İyileşmemişti. Sen dedim burada dendan. Şöyle. Hastaneden gelenler oluyor. Burada. Çünkü iyileşmemiştinin de iyileşmemişe nereden diye sorabilir misiniz? İyileşmemiş nereden? Hastaneden. Oluyor mu? Olmuyor. Bakın burada gelenler fiilimsi. İşte aslında buna sorduğum zaman nereden gelenler? Hastaneden gelenler. İşte bakın burada tutuyor. Bu ne ama? Kimler iyileşmemiş, kim iyileşmemişti? Hastaneden gelenler. Aslında bu ikisi özne kabul ediliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Söyleyeyim size. Hala da zarf tümleci. Bunu da yazalım. Bu da yüklem. Bu da işin yeri. İş nerede oluyor? Olay bu. Sikiş nerede dönüyor? Tarzında bir olay. Zarf tümleci işin niteliği. Nasıl olduğu, ne zaman olduğu, ne kadar, hangi miktarda olduğu tarzında. Zarf tümlecinin şeyi şu. Hangi, nasıl ve hangi. Ama zarf tümleci bildiğimiz gibi zarf yüklemi şey yapar. Fiili ve yüklemi nasıl desem niteler. Nitelemek çünkü durum zarfı, niteleme zarfı. Yani belirtir diyeyim. Hani özelliğini belirtir. O yüzden hani mesela şöyle kırmızı arabalardaki o kırmızıyı cümle içine görüyorsanız O bir zarf tümleci değil yani, onu demek istedim. Durum zarfı nasıl şey, hangi? İşte hangi ayakkabıydı? Mor ayakkabıydı. Oradan, ama bu da çok şey oldu. Hangi çok şey oldu. Hangiyi nasıl sorabilirim? Soramadım ama o çıkıyor. <laughs> Düşünmüştüm buna ya. Bunu düşünmüştüm. Neyse. Hangi ve nasıl sorularına, yüklemin hangi ve nasıl sorularına cevap verecek durum zarfları. Yer yön zarfı diyeceksiniz ki burada nereye falan belirttik. Yer yön zarfı dediğimiz şu. Mesela dışarı, nasıl yani, dışarı, üst, alt falan böyle hani yer belirten yerlerin ek almadığı zaman yer yön oluyor. Zarf tümleci zaman, bu sefer sesi patlıyor mu? Ben bağırıyorum çünkü <laughs> galiba. <laughs> Alem de şey oluyor. Bu kadar bağırmam gerek yoktu ama neyse. Zarf kaç dakika olmuş? Tamam. Zaman zarf tümleci de işte zaman ne zaman? Buradaki olduğu gibi akşama dönerim falan tarzında. Ne zaman? Sabah. Hani pazartesi günü büyük bir şey olacak. İşte o ne zaman olacak? Pazartesi günü. Pazartesi. Hani bu yani. Miktar zarfı ne kadar? Çok seviyorum. Ne kadar seviyorsun? Çok. Oradan geliyor. Soru zarfı ne? Abi çok saçma değil mi? Bunun zaten soru var. Soru zarfı da ne biliyor musunuz? Nasıl koşuyor? Soru, yani soru cümlesi olarak hani nasıl koşuyor? İşte ne kadar aldın? Hani soruları var ya. İşte orada ne kadar, ne zaman, nereye, nasıl, hangi, eğer yüklemi niteliyorsa soru zarfı oluyor. Efendim görüşmek üzere. Allah, yanlış yere açtım. Çok kötü oldu. Ee, e, <laughs> Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.